İyi günler. Karate do mücadele sanatı dövüş değildir. İsmi üzerinde sanattır. Kökleri milattan sonra 6. asıra kadar dayanan ve dipsiz bir kuyu olan bu sanatı dövüş olarak ifade etmek tabiri caizse cehalettir. Dövüşte kural yoktur. Ahlak yoktur. Bakın, ahlak yoktur. Makyavelist bir düşüncedir. Başarıya gitmek için her şey mübahtır der ve her türlü akla gelebilecek kuralsızlıkları yapar. Ama Karate do mücadele sanatında insan onuru ve sağlığı ön plandadır. Saygı, sevgi vardır. Samuray ne diyordu? Rakibini öldür ama üstünü ört. Bakın, bu çok kıymetli sanatı sıradanlaştırmak için lütfen mücadele etmeyelim. Karate do mücadele sanatı şiddeti, karmaşayı ve kargaşayı önler. Bu sanatı öğrenen kişi alçak gönüllüdür. Dürüstlük ve sadakate çok önem verir diyoruz. Bu sanat gerektiğinde ruhu, vücudu ve kuvveti birlikte inşa etmelidir. O kişi ki kuvvetini kibirlik ve küstahlık için kullanır, toplum için uğursuzdur deniyor. Kendisinden nefret edilir ve o kişi kendi sonunu kendi elleri hazırlar deniyor. Yani Karate do mücadele sanatını dövüş olarak ifade etmek tamamen zıvanadan çıkmaktır. Bu sanata bizler sahip çıkmak zorundayız. Verilen mücadelelerin neler olduğunu anlamak zorundayız. Bu bize yukarıdan böyle zembile gelen bir sanat değil bu. Yaşanmışlıklar var, çileler var, kederler var, acılar var, sevinçler var. Lütfen yapmış olduğumuz sanatın kıymetini bilelim. Lütfen sahip çıkalım. Bilgi paylaştıkça zenginleşir. Sahip olduğun bilgiyi kullanmadığın sürece ona sahip olmak size ayrıcalık getirmeyecektir. Os.